Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar ben bıktım palyaçodan ya. My Talking Tom'u öldürdü. Ve ben de mezarına geldi. Bakın bu mezar taşı arkadaşlar. Ve ben burayı kazacağım. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi ben başlıyorum arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Mezar taşı görüyorsunuz zaten, bir tane taş var. Üstünde bir şeyler yazıyor. Devam ediyoruz. Ne oluyor ya? Arkadaşlar çocuklar bağırıyor. Şimdi ben burayı açmaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar My Talking Tom'un mezarı, ben palyaçoyu artık öldürmem lazım moruk. Yoksa hepimizi öldürecek. Bak My Talking Tom'u öldürdü. Başka Elmo'yu öldürdü. Oy. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Vallahi bak mezar taşı bu moruk. Bak size göstereyim. Gel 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 kameraya. Kameraya. Bak üstüne basacağım ama bir şey olmaz. Bak bu mezar taşı moruk. Aa, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Bak çarptı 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 çarptı. Ya ananı. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne arkadaşlar ya? Ben bu palyaçodan bıktım ya. Orada sütçü var bu arada. Onlar beni duyamıyor şu anda. Arkadaşlar. <clears throat> O kamerayı sıçrıyor bu taşlar. Bunlar çok sert. Şunları kırayım. Arkadaşlar şu anda açmaya devam ediyoruz. Şu anda <clears throat> nereye gömdüğünü de bilmiyorum ama buralara bir yere gömmüş. Bak mezar taşı burada moruk. Sıkıntılı. Bunlar sıkıntılı işler. Bunlar sıkıntılı işler. İnşallah palyaçonun evinin yarısı burası zaten. Dur ben şurayı böyle koyayım. Tamam mezar taşı böyle. Arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Şuraya bunu koyayım. My Talking Tom'un en sevdiği. My Talking Tom bunu çok sever arkadaşlar. Bir kez bana söylemişti. Ben bu tahta şeyi çok severim diye. Ben de bunu mezarını oraya bırakayım. Dur mezarını oraya bir de çizgi yapalım. Çizgi yapalım arkadaşlar. Neden? Çünkü fazla merak etmeler. Şimdi devam ediyoruz. Mezar açacağım zaten. Açalım. Açıyoruz arkadaşlar şu anda.
Açıyorum. Aga çok sert taşlar. Aga bunlar çok sert. Aga bunlar çok sert. Bunlar ayağa kalkak yapacak. Arkadaşlar sıkıntılı muhabbetler. Sıkıntılı. Bak palyaço gelirse var ya beni mahveder. Arkadaşlarımızı bozdum artık. Abi bismillah. Abi. Cin çıkmasın bak. Ne oluyor ya? Ya biraz açıldı. Açıldı aslında. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam devam ediyoruz arkadaşlar. Evde kürek yoktu, yine cetvelimi aldım. Zaten bir gün kürek alacağım evime. Arkadaşlar çok sıkıntılı muhabbetler. Oh. Of. Çok fena şeyler oluyor arkadaşlar. Çok fena. Bak şu an devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu anda açmaya devam ediyorum. Yani hala bir sıkıntılı muhabbet olmadı. Ama siz sakın bu palyaçonun evine gelmeyin. Zaten size adresini vermeyeceğim. Yok abi ben burada mezar açacağım. Bak açmayın. Cin çıkabilir. Bak insanı sürükler bu. Palyaçonun evi sıkıntılı bir yer. Arkadaşlar. Yani illa geleceğim diye bir şey yok. Ben size buranın adresini vermem. Benim evim zaten daha aşağı mahallede. Ya bu nasıl palyaço? Arkadaşlar şu anda epey bir açtım. Of. Açtım epey bir arkadaşlar. Şu an içinden cin çıkabilir. Ruhu da çıkabilir arkadaşlar. Arkadaşlar epey bir kazık göstereyim. Kameraya. Arkadaşlar bakın. Bak şu mezar taşının olduğu yer. Arkadaşlar çok sıkıntılı muhabbetler bak, çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı muhabbetler. Bak ben şuraları açacağım. Oo arkadaşlar. Çok fena bir şey çıkardım. Abi çok derin görmüş yalnız. Şuraya bakılırsa burada etraf çok sessiz. Yani palyaço bana tuzak kuruyor olabilir. Aga çıkaramıyorum. Oo çıkardım. Aga çıkardım aga. Aga şu anda etrafımdan değişik değişik sesler geliyor. Agalar buraya açıyor. Biz Erdem Çiçek ailesiyiz moruk. Kimse bize bir şey yapamaz.
Dün Piggy ile ilgili video atmıştım. Onu da izlemediyseniz kanalımdan izleyin arkadaşlar. Abi şuralara bak. Şuralara bak. Arkadaşlar çok fena kazdık şu anda. Vallahi içinden var ya çok fena bir şey çıkacak. Çok yerin bak hiçbir şey çıkmadı. Neden? Çünkü çok mezar taşı düştü. Koyayım bir. Günah sonra. Günah olur. Ben üstüne My Talking Tom yazıyorum. Çok değişik bir şey yazıyor. Arkadaşlar çok fena şu anda. Çok fena. Arkadaşlar çok fena kazdık burayı resmen. Bak buraya efsane kazdık zaten. Dur ya, dur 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 dur. Ben kamerayı alacağım bir dakika. Ya kameraya. Bak çok düzgün göstereceğim size. Bak göstereyim mi moruk? Bak bak bak. Tamam. Arkadaşlar tamam dedim. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kamerayı şöyle koyayım. Devam ediyoruz. Şimdi ben burayı açmaya devam ediyorum. Bugün içinden kesin bir tane cin çıkacak. Arkadaşlar sizi korkutuyorsam bu videoyu hemen kapatın. Ben sizi korkutuyorsam ve böyle şeyler izlemek yani rüyanıza giriyorsa gece tek yatamıyorsanız bu videoyu kapatın. Vallahi sıkıntı abi. Bak korkuyorsan bu videoyu izleme. İzleme. Ah. Ne oldu moruk? Arkadaşım geldi arkadaşlar. Ne oldu?
Sana bir şey söyleyeceğim ya.
Ne oldu ne oldu? Bir dakika arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar arkadaşım bana bir şey söyledi. Sonra devam edelim. Arkadaşlar bu arada Eyüp'le ilgili videoların devamı istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zaten illa gelecek. Yani gelmeyecek diye bir şey yok mu? İlla like atmanız gerekmiyor bu videoya. Ama like atın yine. 43 aboneyiz. 2 abone düştük arkadaşlar. Ben de bilmiyorum neden. Aga buraya efsane kazdık. Çok uğraştık zaten burayı. Böyle video 20 dakika falan sürer. Bak şuralarda My Talking Tom'un üstüne basıyorsam şu anda yorumlara yazın moruk. Bence bunun aşağısında çıkardım. Nasıl çıkardım? Abi efsane kazıyoruz şu anda burayı. Çok hala Talking Tom ben bir ses var. Tom! Tom! Abi nefes sesi bile gelmiyor içerisinde. Bana gerek My Talking Tom öldü arkadaşlar. Anladım. Arkadaşlar efsane bir şekilde mezarımızı şu anda mezarı açıyoruz. Anladım. Arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Elif bize mi geldi?
Yok.
Kim geldi bize?
Gitti gitti. Kimse gelmedi.
Eyüp nerede?
Bilmiyorum.
Topu alıyorum ha.
Al. Arkadaşlar, arkadaşım geldi şu anda bizden.
Eyüp nerede?
Bilmiyorum, parkın oraya gitti. Arkadaşlar, şu anda arkadaşım yargılanıyoruz. Arkadaşlar, şu anda arkadaşımın evi de burası arkadaşlar. Sıkıntılı, ben ona dikkatli ol diyorum. Bak. Arkadaşlar, şu anda burada çok çocuk olduğu için çok rahat kazamıyorum. Aa, arkadaşlar çıkardım. Arkadaşlar, şu anda bunun içinden büyük ihtimalle korkunç bir şey çıkacağına eminim. Yani Tom Ekseni çıkar, bir şey çıkacak. Çıkmayacak diye bir şey yok olur. Sıkıntılı muhabbetler. Bunlar sıkıntılı arkadaşlar. Bu videoyu izlemeyeceksen kapat. Kapat tuşuna bas. Yemin ederim şu videoyu kapat, güzel videolar izle. Eğer korkmuyorsan, izleyebiliyorsan yorum yaz. Abi şu anda bak göstereceğim, bir dakika. Birazdan göstereceğim de biraz korktum. Şu biraz az kazmışız ama. Çok çıkardım. Efsane taş çıkarıyoruz. Arkadaşlar, şurada efsane kaldı. Kameraya taşlar yağdı ya. Bir dakika, bir dakika. Şunu almam lazım hocam. Hadi. Aldım. Bu videoyu izlemiyorsan kapat bak. Son kez söylüyorum. Böyle şeyler alışkın değilsen ya da tek başına gece rüyana girerse kapat. Bak gerçek moruk, gerçek gerçek. Ben sana gerçek diyorsam gerçek. Yalan diye bir şey yok moruk. Dünyada yalan diye bir şey yok. Doğru var ancak. Arkadaşlar, efsane kazdık. Göstereyim arkadaşlar. Video 11 dakika olmuş. Bak görüyor musun moruk? Bak efsane kazdık. Siz çok göremiyorsunuz çünkü toprağın aynı renk ya, o yüzden çok göremiyorsunuz siz. Ama efsane bir şekilde görüyorum. Şimdi şuraları da alıyorum. Mezarı iyice açalım ki. My Talking Tom o abi efsane bir şekilde taş çıkardım. Sıkıntılı muhabbetler. Bak son kez bu videoyu kapat. İzlemiyorsan kapat. Ama izleyebiliyorsan like, abone ve yorumya yaz. Arkadaşlar, bazen yorumlar kapanabiliyor. Ben bunu anlamıyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın.
Arkadaşlar ben 8 yaşındayım. Bu işlere kalkışıyorum yani ya. My Talking Tom evi de ileride arkadaşlar. Orayı yapmış Talking Tom. Abi abi efsane kazdık moru. Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya? Arkadaşlar buraları da yapacağım. Sonra geri buralara geleceğim. Of bu ne ya? Arkadaşlar yani çok güzel kazdık burayı. Yani çok bak o zaman arkadaşlar Elmo'nun mezarında taş yoktu. Burada var ya. Yani palyaço Elmo hiç sevmiyormuş ama My Talking Tom biraz seviyormuş. Ama seviyorsa niye öldürsün arkadaşlar? Bu biraz garip. Arkadaşlar ya. Ben biraz korkmaya başladım. Arkadaşlar burayı kimse bilmiyor. Sadece arkadaşlarım ve ben biliyorum. Abi. Of. Bak şurada kal bu. Buralar işe yaramıyor. Al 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 al. Arkadaşlar şu anda mezarı açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Abi. Abi. Göstereceğim bunu. Çok fena kaldı. Arkadaşlar şu anda size burayı göstermem lazım. Çok video uzun sürecek. 20 dakika mı falan sürecek. Sürer mor şuraya bak şuraya. O çıkardım taş. Taş çıkardım. Arkadaşlar siz çok göremiyorsunuz. Neden? Çünkü ya bilmiyorum ama efsane bir şekilde kazdık. Yani bu kadar uğraştım ya. Bu videoya bir like atın. Bu videoya 5000 like bekliyorum. Arkadaşlar bu videoya 5000 like. Devamını getireceğim. Böyle mezar açma videoları için like'a abone olun. Bak gerçek arkadaşlar, yalan değil. Palyaço öldürmüş yani ya. Minicik My Talking Tom'u öldürmüş. Bak arkadaşlar ben palyaçoyu öldüreceğim ya. Yeter artık, bıktım ya. Bak bir kişiyi daha öldürsün, ben onu öldürüyor muyum öldürmüyorum. Abi ya çok üzüldüm ya. My Talking Tom'a çok üzüldüm. Hayatını kaybetti. Buraya çiçek bırakacağım bir de arkadaşlar. Zaten çiçek bırakmanıza gerek kalmadı. Bu mezar açılır bugün.
İnşallah mezarı geri kapatmazlar. Abi bunun içinden cin çıkarsa var ya dünyayı mahveder moruk. Abi çok derine gömmüş bak, açılmıyor burası.
Силердин шартың кечирим ойдон
Birazdan videoyu bitiririm. Çok uzun sürmesin abi. Siz sıkılırsınız sonra. Arkadaşlar siz sıkılmayın diye videoyu birazdan bitireceğim de. Önceki elma videosunun daha uzunluğu yapıyorum. Çünkü My Talking Tom benden daha önemli. Elmadan daha önemli. Şurayı alamıyorum. My Talking Tom'u diğerinin içine gömmüş. Abi ben ne yapacağım? Açamayacağım burayı ya. Bak palyaço. Senin işini bitirmem. Senin işini bitirmezsen benim adım Erdem değil moruk. Senin işini bitireceğim. Bitireceğim moruk. Bu taşları temizleyeyim. Bak yerin dibine gömmüş ya. Arkadaşlar yerin dibine gömmüş. Bir de mezar taşı koymuş. Ulan palyaço. Ulan palyaço. Neyse ben şurada alayım da. My Talking Tom çıkabilir buralardan moruk sıkıntılı. My Talking Tom inşallah lanetlenmemiştir. Ama ben biraz korkuyorum. Normalde hiç korkmam da şimdi bu Talking Tom meselesi ya. Talking Tom bir anda lanetlenebiliyor. Ben o yüzden korkuyorum. Gel mor gel gel. Bak görmek istiyorsan ya da görmemek istiyorsan ben size birazdan göstereceğim. Eğer görmek istemiyorsan ya da cin çıkarıyorsan İzleme yani. Oğlum korkuyorsan izleme. Bu son söyleyişimde bir daha söylemeyeceğim. Aa bak yetenek olduğu yer mezar olan yer. Kapattım orayı. Mor göstereceğim ama korkmayın bak. Ama burası bak. Burası var ya burası. Bak. Böyle. Böyle kazım. Görüyor musun moruk? Görüyor musun moruk? Ben en iyisi biraz daha devam edeyim. Bak şuraları da kazayım çünkü My Talking Tom çok büyük olur. Çok büyük bir şey. Hani Aa, My Talking Tom çok büyük ya. Şuraları da almam gerekiyor benim ya. O ben gözükmüyorum arkadaşlar. Dur ben kamerayı bu tarafa alayım. Şuraları da açacağım. Bak şuraları da. Şu mezarı komple açacağım arkadaşlar. Şöyle açalım. Şu mezarı komple açacağım. Abi mezarı açtık biz ya. Kapatsam mı videoyu?
Abi korkuyorsan videoyu bitir de. Eğer korkmuyorsan böyle kal. Abi bak kırılacak. Abi bak çok sert taşlar. Bak bunları açamıyorum artık. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben buradayım. Ben çok gözükmüyorum kamerada. 18 dakika olmuş. Çok sıkıntılı muhabbetler. Bu kadar uzun video çekmeyecektim normalde. Neyse ben videoyu bitiriyorum. Daha fazla korkmayın siz. Mezara göstereyim. Bak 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 bak. Mezara bak. Neyse arkadaşlar oğlum. Bay bay arkadaşlar.